Ve an Ebi İbrahim Abdullah ibn Ebi Evfa radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi ba'd eyyâmihilleti lakiye fîhel adu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin savaşa çıktığı günlerden biriydi. İntazara hatta izâ mâletiş şems. Bekledi, güneş öğle sonrası batıya doğru meyletmeye başladı. Kâme fîhim. Aralarında ayağa kalktı. Fekal ve şöyle buyurdu. Ya eyyühen nâs. Ey insanlar! La tetemennev likâ'el adu. Düşmanla karşılaşmayı temenni etmeyin. Savaşı istemeyin. Savaşta ve savaş sonrasında nelerle karşılaşacağınızı bilemezsiniz. Savaş siyasi dengeyi bozar. Savaş ekonomik dengeyi zedeler. Savaş aile içi huzuru etkiler. Savaş eğitimi etkiler. Hayatı tamamen etkiler. Ve savaş sonrası yıkım başlar. İster galip olun, ister mağlup olun. Dengeler bozuluyor. Düşmanla karşılaşmayı, savaşı temin etmeyin. وَاسْأَلُوا اللّٰهَ الْعَافِيَةِ. Allah'tan iyilik isteyin, sağlık isteyin, güzellik isteyin. فَاِذَا لَقِيتُمُوهُمْ فَاصْبِرُوا. Ama şartlar düşmanla karşılaşmayı gerekli kılıyorsa, düşmanla karşılaştığınızda sabredin. Savaştan da kaçmayın. وَعَلَمُوا اَنَّ الْجَنَّةَ تَحْتَ ظِلَالِ السُّيُوفِ. Şunu iyi bilin ki cennet kılıçların gölgesi altındadır. ثُمَّ قَالَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme munzilel kitab. Ey kitabı indiren Allah'ım. Ve mucriyes sehab. Ey bulutları yürüten Allah'ım. Ve hazimel ahzab. Şu düşman gruplarını mağlup eden Allah'ım. İhzimhum vansurna aleyhim. Şu düşman gruplarını mağlup et ve bizi onlara karşı zafere eriştir ya Rabbi. Onlara karşı bize yardım eyle ya Rabbi. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz önce uyarıyor. Savaşı istemiyor. Asıl olan barıştır, huzurdur, sükunettir. Ama şartlar savaşı zorunlu kılarsa o zaman da savaştan kaçmayın. Çünkü cennet kılıçların gölgesi altındadır. Yani cennete talip olanlar cihada talip olmalıdırlar.
Mücadeleye, mücahedeye talip olmalıdır. Biz bugün burada huzur içerisinde bulunuyorsak, sınırda nöbet bekleyen askerlerimiz vesilesiyledir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, aynani, iki göz vardır ki, la temessuhumen nar. Bu iki göze cehennem ateşi dokunmaz. Aynun beket min haşyetillah. Allah korkusuyla yaşaran göz. Zikrederken, namaz kılarken, ibadet ederken, Kur'an-ı Kerim okurken gözleri yaşla dolan kimse. İkincisi, ve aynun tahrusu fi sebilillah. Allah yolunda, sınır boylarında İslam vatanını bekleyen nöbetçinin gözü. Evet, oradaki dakikalar önemli. 250 bin şehit verilmeseydi, bugün belki ülkemizde bu huzuru, bu güvenliği bulamayacaktık. Rabbim şehitlerimize rahmet eylesin. Gazilerimize Rabbim hayırlı, bereketli ömürler, cennetler nasip eylesin. Rabbim inşallahü teala bizlere de o ruhu, o şuuru bizlere, gençlere, çocuklarımıza, torunlarımıza nasip eylesin.